Pizzamı alıyorum çöpe vereyim. Mideme gidecekmiş kim bakalım dedi. Pizzam hemen suda. <gasps> Lan pizzam yok. Kim yedi lan onu? Hadi pizzamı sen yemedin. Söyle lan. Vallahi ben bir şey yemedim. Bonnie'ye sor. Bonnie sen mi yedin lan Chica'nın pastasını? Söyle lan. Pastasını sen mi yedin? Söyle. Lan o benim pastam değil. Pizzam. He pi pizza. Pizzasını sen mi yedin acı söyle. Benim ne günahım var lan? Ben hepimiz aynıyız. Uçuluk yapmayın. Ben tuvalete gidiyorum lan. Benim de günahım var lan. Ben havuç seveyim. E bu tuvalet miydi? E bu tuvalet değil doğru ya. O zaman kim yedi? O zaman Foxy'nin suçudur. Gel lan buraya Foxy. Foxy sen mi yedin lan pizzamı? Sen ne anlatıyorsun? Benim pizzadan ne derdim var? Ben orada koşu yarışı yapıyorum. Çığlar. Çok havalı koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum. Yok anam bu böyle olmayacak. Demek ki bütün FNAF evrenindeki Chica'ları sormalıyım. He bunlardan biri benim. Ama ben yemedim. Karnım şişik. Çok canım çekti. Böyle bol böyle Lan lan pizzamı sen mi yedin? Ya benim ne günahım var lan? Benim elim yok. Allah rızası için bir sadaka ya. Bak görüyor musun? Elim yok lan. Nasıl yiyeyim o zaman? Şimdi şimdi döveyim ha. Gel lan böyle ya. Şimdi böyle kuş gibi uçuyorum bak. Kuş kuşum ben. Kuş. Zaten kuş gibi uçuyorum ha. Aa, Allah bunu özür dilerim sana çarptım. O zaman sen kim yemediyse kim yedi? Hmm. Oğlum Toy Chica'ya söylesene. He doğru söyle hemen sormalıyım. O yemediyse acaba kim yedi? Hemen oğlum doğru Toy Chica. Toy Chica. Kız ne anlatıyorsun? Ben vejetaryenim. Değil mi Frankie? Ne anlatıyorsun lan, ben daha senin pizza yediğini bile görmedim. Bir şey yemedin ki. Karnına baksana, çok zayıfsın oğlum. Benim gibi böyle davul gibi olmadın ki sen. Her sen doğru lan. Sen davulsun lan. on beş kişi yam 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 yedin. Hayır ben vejetaryenim. Hayır sen git git pıştı pışt. E, tamam o zaman. İnandık inandık. Hadi kız. Ne?
Ee, neydi onlar? Ee, ee, Chica bu arada sana böyle yapıyor. Sanırım slick back yapıyor. No, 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 no. Vallahi ben nereden bileyim? Ben slick back yapacağım. Slick back. No, no. İşitmek bile ama slick back. Ben kusur kusur. Anam buradan da olmalı. Kesinlikle güvenlik kamerasına bakmalıyım. Onun için bizim böyle yakışıklı mı yakışıklı güvenli öldürmeliyim. Ama bu çakallık yapıyor. Gel lan buraya. Annem pizza varmış, hemen yiyeyim. Oh, davul gibi şiştim. Hmm, Chica bana kızar. Hemen kaçmalıyım, ben vicdan niye demeliyim. Toy Freddy'yle Toy Bonnie bunu söyler. Toy al bu on beş binlik. Oh hacı teşekkürler. E, söylemeyeceksin değil mi? Niye? E, on beş bin T L verir misin? Ee, Toy Freddy sen gördün mü? Evet, gördüm lan. E, al sana on beş bin T L. Bonnie'den aldım. Çok, biraz cimri değilim kesinlikle. Ee, Chica'nın pizzasını yemediğimi söyle. Okey baby, söylemem. Yalan söyleyeyim. Tamam şuraya geçeyim ben şöyle doyayım. Ben böyle mi diyordum böyle mi diyordum hiç unuttum ha. Çakal. Şimdi bittin lan sen.